Ne yaptın, gitti mi?
Gittim gittim. Sen?
Gittim. Sap gelmişsin.
Öyle olması gerekti. Senin de pek farkın yok ama.
Öyle olması gerekti.
Dediğim taktiği uyguladın mı?
Hı hı.
Sonuç?
Bekledim. Yarım saat kestim. Sonra yanına gittim. Tam giderken kalktı. Sen ne yaptın? Dans ederken yakınlaştın. Sonra?
Çok da işe yaramıyormuş ya. Yakınlaştım.
Sonra?
Bana baktı biraz. Ben de ona baktım. Ama bakışlarını biraz yanlış anlamışım galiba. Bastı tokadı çıktı.
Sonra başkasına yöneldim ben de.
Başkasına mı? Bayağı avcıydım diyorsun yani.
İçki ısmarlama numarası yaptım.
İçki ısmarlama numarası.
Sonra
Sonuç belli diyorsun.
You missed the top.
Sonra?
iki tane kız vardı. Onlara yanaştım. Birisi güzel, birisi iğrençti. Güzel olana yazıyordum. Meğersem arkadakinin dikkatini çekmiş.
Ben de başka bir şey denedim.
Ne yaptın?
Kadınlar tuvaletinin orada sevgilimden yeni ayrılmışım gibi ağlıyordum.
Sonra?
Bayağı bir çıkan herkes baktı. Bir tanesi yanıma geldi, neyin var dedi. Bayağı oynadım bildiğin. Taksi paramı verdi ya.
Ben de bir tanesiyle dans ediyordum. Bu sefer oldu dedim. Sonra ayağım takıldı, düştüm.
Ben bir tanesini tekila ısmarlayayım dedim. Bir saat boyunca ısmarladım. Herhalde bir şeyi bitirdik. Kafası güzel oldu. Buradan sonra ne yapıyoruz dedim. Sevgilimin yanına gitmem lazım dedi.
Ben de birisini içirdim. Bayağı içti. Sonra sızdı.
Sonra bar değiştireyim dedim. Değiştirdim. Gittim kapıdan çevirdiler.
Ben de öyle yaptım. Başka bir bara gittim. Almadılar. Başka bir bara gittim, almadılar. Sonra başka bir bara gittim, aldılar. Ama orası gay barmış.
Ben sonra başka bir bara gittim ve girdim içeri. İçeride parti varmış. Mezuniyet mi ne öyle bir şey. Bir tane kıza tutuldum. Rol yapayım dedim. Belki doktorum ayağını yer. Doktorum dedim. Kolumda ağrı var, ne yapmam gerek? Biraz içersen iyi gelir belki dedim. Bir şeyler ısmarlayayım mı dedim. En son dışarı atıldım.
Ben sonra başka mekana gittim. Bir kadına yakınlaştım. Bana gülümsedi. Ne içersin dedim. Mekan sahibinin sevgilisiymiş. Çok kötü dayak yedim.
Ben çok taş bir hatun buldum. Bayağı da iyiydik. Hatta bildiğin içeride yiyiştik. Ama taksiye kadar. Taksideki yakınlık durumunda fark ettim ki transseksüelmiş.
Mesaj atan o mu?
Umarım o değildir.
Numaranı verdin mi?
Galiba.